Hacı anne kolay gelsin.
Sağ ol Yılmaz.
Bugün ne yapacağız senden inşallah?
Bugün aşure yapacağız.
Aşure yapacağız değil mi?
Aşure, aşıraşı derler.
Aşıraşı derler.
Evet, bizim burada.
Sen hangi köydeyiz şimdi?
Epçe köyünde.
Epçe köyünde.
Develi'nin Epçe köyü.
Seni neyle tanımıştı insanlar? Bir kayıt evini gösterdiydik değil mi?
Evet.
Oradan tanıyorlar seni.
Evet, beni ondan tanıyorlar.
Biz de rica ettik Sani annemden.
Evet.
Aşure yapacakmış. Bizim için sağ olsun bugün aşure yapacak. Biz burada aşıraşı diyoruz değil mi Hacı anne?
Evet, aşıraşı diyor köyde.
Muharrem ayında yapılıyor.
Evet, Muharrem ayında.
Biz biraz daha farklı mı yapıyor Hacı anne? Nasıl yapıyor bizim buralarda?
Evet, biz şeyle yapıyoruz. İşte fındığıyla, fıstığıyla, üzümüyle, ürgüp üzümü.
Evet.
Ondan sonra cevizi, nohudu, fasulyesi.
Evet. Farklı olarak üstüne biraz sos yapıyorsun sen herhalde.
Evet, farklı olarak üstüne sos yapıyor, evet.
Tatlı değil de biraz daha yemek gibi oluyor sanki.
Evet, biraz daha yemek gibi oluyor.
Bugün seni yorduk, hakkını helal et.
Sağ ol, helal olsun Yılmaz'ım. Sen hakkını helal. Tavurdan ağır gelmişsin.
Şimdi sen eve yapmıyorsun bunu değil mi?
Yok, Mahalleye dağıtmaya yapıyorum.
Mahalleye dağıtmak için. Peki eskiden beri yapar mıydınız?
Yapardık.
Küçüklüğünden beri?
Ben buraya, ben kızlığımdan, çocukluğumdan beri yaparım. Buraya geldim, burada da yayın yaparım. Kayınbabam çok severdi bunu.
Evet.
Heh.
Eskiden daha çok yapılırmış herhalde.
Eskiden daha çok, Evet, kazanla yapılırdı.
Mahallede herkes yaparmış. He.
Büyük kazanlar var ya, bulgur kazanı.
Evet.
Ondan yaparlardı. 2-3 kişi birikirdi.
Evet.
Oradan sonra bu hele hele harmanda. İlane dökerlerdi küçük ilanları, pakır ilanları. Harmanda götürürlerdi harmana. Harmanda toplanırlar, içerlerdi. He.
Şimdi yapan tek tük nadir kişilerden birisin sen.
Şimdi Gençlerden yapan olmuyor. Benim gibi yaşlılardan.
Belki evde kendine yapıyordur da böyle mahalleye dağıtmak için yapan
Bilmiyorum vallahi canım. He, mahalleye dağıtan yok.
Yok değil mi?
Evvel gelirdi, şimdi yok.
Yok değil mi hacı?
He.
Bir de içine farklı olarak şey katıyorsun herhalde değil mi? Kurbandan kalan etten de katılıyor.
Evet. Evet, kurbandan kalan sızgıt dirik evveli.
Evet.
He, dondururduk şeyleri, ilançeleri niye?
Hı hı.
Ondan yaptık, ondan attım.
Evet.
Muhakkak kurbanın eti olacak.
İyi. Ellerine sağlık hacı annem.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Her sene yapıyor musun sen?
Her sene yaparım.
Hemen hemen her sene
Her sene yaparım. Bıldır da her sene yaparız. Bir geçen sene yapmadık. Yaptık da hani mahalleye dağıtmadık. Hastalık vardı ya.
Hastalıktan dolayı, evet.
He, Hastalıktan dolayı korktuk hani.
Bu sene Bu sene yine yapıldı.
He, bu sene gene yaptık Allah.
Şimdi mahalleye yine dağıtılacak değil mi?
Dağıtılacak, evet.
İyi. Ellerine sağlık hacı anne, sağ ol.
He, Okunmayınca dağıtılmıyor. Okundu mu? İşte hocam okur, gençlerden birim okur.
Evet.
He.
Bir duası yapılacak yani.
He, Dua yapılacak.
Tamam, tamam hacı annem. Ellerine sağlık hacı annem, sağ ol.
Afiyet olsun, kurban olduğum. Allah razı olsun. Senin de geldiğin için sen de hakkını helal et.
Tamam.
Temiz suyla kuzum azıcık getir.
Keseyim mi çeşmeyi? Getir.
Sen şunu şey et.
Ne?
Buna alak temiz şey ne?
İlançe ne? İlançenin içine koyayım.
Ben sana şu.
Varayım mı?
Suyu getir, getir.
Sen şunu tut da ben götüreyim. Getir sen şunu tut. O tas kötü anne.
Ne diyor?
Tasın yüzü kötüymüş. Üstüne Ya.
Hani?
Yüzü kötüymüş. Nenem çeşmeye kes. Hadi kızsın o zaman.
Tamam. İlk nohutu mu döküyorsun Hacı anne?
He, bu nohut Yılmaz. Yeter şu. Şu da fasulyemiz.
Heh.
Sonra yap o zaman.
Şimdi önce ikisi kaynayacak değil mi Hacı anne?
He, bunlar önce ikisi kaynayacak. Ondan sonra da kendimesini atacak. Fıstığını işte malzemesi.
Ne girerse.
He, ne girerse fıstık. Üzümünü azıcık sonra mı atacak? Sonra atacak.
Hı hı.
Ondan sonra fıstığını,
Cevizini, fındığını, incirini, kayısısını
He, cevizini, fıstığını, fındığını hepsini de bir atacağız.
onları ayrı atıyor.
He, onlar da şimdi bu kaynadı mı onu atacağız.
Şimdi fasulyeyle nohutu bir gün önceden ıslattınız.
Evet, akşamdan ıslattım.
He. Önce pişecek, sonra yarma, kendime yatacaksınız.
Evet. Evet, azıcık şöyle bu kaynayacak.
Ondan sonra.
5-10 dakika. Ondan sonra kendimesini atacağız.
Şimdi bu kazanda yapıyor. Aşure eve değil, değil mi? Mahalleye hep dağılacak bu.
Tabii canım, mahalleye hep dağıtıyor.
Tamam hacı annem.
Evet.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Allah razı olsun. Bunların ayıkleması pek zor oluyor, Yılmaz.
Bu
Temizlemesi.
He. Şimdi fıstık koyarız hacı anne. Ne girer başka böyle şeylerden, yemişlerden?
Ha, şimdi de fıstığını atarız. Şeye koyarız. Kazana temizler.
Hı hı.
Ondan sonra da cevizini kırarız, fındığını atarız.
Tamam.
Üzümünü atarız.
Kara üzüm, ürgüp üzümü koyarız biz.
Kara üzüm. Evet, ürgüp üzümü.
Hı hı.
Ondan sonra başka ne atarız? Ondan sonra şekerini atarız.
He.
Bir bardak pekmez dökerim.
Pekmez. Süt koyuyor musun sen?
Yok.
Evet.
Buna süt girmez.
Girmez değil mi?
Evet. Buna süt girmez. Ondan sonra katığını yaparız, içine dökeriz.
He. Şimdi orayı söyleyeceğim.
He.
Bizim burada aşureyi şey olarak yapmazlar, tatlı olarak. Biraz daha yemek böyle üstüne katık da yapıyorlar.
Evet.
Yemek gibi olur değil mi bizim buranınki?
He, he.
Farklı olur bir.
Aynı yemek gibi olur.
Evet.
Ama ne bileyim çok beğenirler.
Evet, sen yapıyorsun da beğenmezler mi hacı anne?
Vallahi canım çok beğenirler. Bak gene komşu diyor ki, ben diyorum ki diyor, sen hep lan aşı çok güzel oluyor diyorum diyor.
Şunlar kötü herhalde anne, şunlar alma.
Kötüler alma.
Şunlar kötü bak.
He. Bu da fıstığı Yılmaz.
Heh, fıstığını attık şimdi içine.
He, fıstığını atıyor. Bu da aşurenin fındığı Yılmaz.
Fındık da atıyor.
Evet, fındık atıyor. Aman bu dar oldu.
Hacı anne maşallah yıkamadan hiçbirini atmıyorsun içine.
Yok yok Yılmaz, ben yıkamadan hiçbir iş yapmam. Yıkarım. Yıkanmayınca olmuyor ki Yılmaz. Bu da cevizi Yılmaz.
Hı.
Bayağı fıstığının şeyi aynı şey gibi Yılmaz. Yağ gibi.
Fıstık yağlı ya hacı anne.
He.
Bu ölçtüğünde kendime diyor biz.
Evet, bu da kendime.
He, başka yerlerde aşurelik buyda ya da yarma diyorlar.
Ha, bu işte yarma kendime neyse.
He. Biz kendime diyor değil mi hacı anne?
He. Biz kendime diyor. Bunu yıkarız şimdi.
Hı hı.
Atarız fasulyesine kadar. Bu da kendimiz Yılmaz. Senin üzüm çok mu olmuş? Ne olmuş bu? Hı?
Atıyorum Yılmaz.
At hacı anne.
Bu da üzümümüz.
İyi de değil mi hacı anne?
Evet, iyi de iyi de. Hı, al sana. Bunları kaldır. Bu da iyidemiz.
Bu kattığın şeylerin çoğu sizin herhalde değil mi? Kendi
Evet, bunlar bizim. Bunlar bizim Yılmaz.
Bir ceviz herhalde sizin değil.
He, ceviz bizim değil.
Fındık, fıstık sadece onlar sizin değil.
Fındık, fıstık bizim değil.
Diğer hepsi sizin.
He, diğeri hepsi bizim kendimi.
Fasulye, nohut.
Fasulye, nohut.
Şu iyi de sizin herhalde değil mi?
İyi de bizim, evet.
Belli.
İyi de bizim. Bir daha yaksa. Şunu da.
<laughs> Hacı annem bir diğer yıkıyor, bir diğer yıkıyor. <laughs>
Şimdi tozlanıyor ya Yılmaz. Damda kuruyor, tozlanıyor. Hı. Azıcık durunca atalım şöyle şey olsun da. Hı. Versem ha. Acaba çok mu olur ki?
Anne bak ondan sonra bak diyor.
Şeker hastalarını Allah etmesin. Şu da benim kızın şekeri.
Ha öyle mi?
He he.
<laughs> Ha.
O da katılıyor ya. He. Bari şey, bir tane bardak getir bir kızım. Bir bardak getir hadi şu şeye. Hadi kızım. Bardak bardak. Şey bulamadım ki bardak vardı.
Döksene.
He?
Tasına döksene.
Tasına mı?
He al.
Vallahi iyi mi olacak, şey mi olacak bilmiyorum onu.
Sen yapıyorsun da kötü olur mu hacı anne?
Vallahi ne bileyim Yılmaz. Pekmez Yılmaz.
Pekmez de katıyorsun değil mi hacı anne?
He.
Suyu anne.
He.
Sıcak su mu?
He he. Sıcak su, sıcak şey ız herhalde. Ya şeye koy kaynansın, üstüne döker.
Altını dökme. Bir şey olmaz anne.
Bu çarşımayla getirme.
Hı.
Tuzunu da attın hacı anne.
Anca anca Sema. Bu da iyidemiz.
İyideyi de attık en son.
He, iyideyi de attık.
En son kayısıyı attık mı?
Yok, o çok yumuşar şimdi.
Kayısı. He, en son kayısı atacağız.
He, en son kayısı atacak, evet.
Kaynadıktan sonra. Tamam.
O çok yumuşar biliyor musun? Özelenir.
Şimdi ne yapıyoruz Hacı anne?
Bu şimdi katığını yapıyor.
Katık dediğimiz üstüne sos yapıyoruz değil mi biz?
Evet, sos yapıyor üstüne.
Sosa ne katıyor Hacı anne?
Sosa da yağ koyduk.
Hı hı.
Sızgıt şey koyduk, kurban eti.
Kavurma.
He, kavurma.
Kurbandan özel et ayrılıyor buna değil mi?
Evet, evet. He, kurban eti muhakkak olacak.
Aşureye koymak. Ondan sonra salça, toz biber.
He. Ondan sonra salçası, toz biberi.
Hı hı.
Oradan sonra he konacak.
Konacak. Şimdi sen kendini bildin bileli.
Evet.
Bizim burada aşır aşına, aşureye bunu yaparlar değil mi Hacı anne?
Evet. Evet, ben bildim bileli. Böyle büyüdüm işte gayrı küçülüyorum diyenin ki ya.
<laughs>
He, o zaman annemden gördük böyle. Böyle yaparlardı annemle, annem.
Hı hı.
Birikirlerdi. <clears throat>
Yemek sosu gibi, yemek katığı gibi katık yapılır.
Evet, evet. Yemek sosu gibi yapılır.
Evet.
Mantılara niye sos yaparlar ya.
Evet.
He.
Anne azıcık koyar mısın salçalı?
Hepimizden de korku. Bu iki kişi pişiriyor ya.
He.
Ha, o da kor, ben de korum. Kat.
Ha, ortak pişirenlerin katkı sağda yaparlar, anladım.
Evet. He, he, he. <coughs> Anca. Aşağı yüzü kırmızı oldu mu pek severim Yılmaz.
Öyle mi?
He, boz aşı sevmem.
He.
Hangisi olursa olsun bir buna mahsus değil. <coughs> Azıcık da su koyup iyice kaynatırım bunu.
Hı hı.
Hem eşkisi gider.
Hmm.
Salçanın en eşkisi. Ondan sonra götürür dökerik. Getir.
He.
Gel gel gel. Bu da sosu Yılmaz.
He.
Ha. Şu orada temiz şey var. Onun üstüne dök. Bu da katı.
He.
Ha.
Yüzü böyle kırmızı olacak biraz değil mi?
Evet, yüzü kırmızı olacak Yılmaz.
Ben de bunu biraz daha çok seviyorum işin açığı.
He. Hı. Yok, iyice şey diyorlar. Suyu mı acaba? Ay. Yılmaz bak pişti, görüyor kendine.
Pişti değil mi?
Evet.
Hmm.
Pişti.
Biraz kaynayacak mı bu Hacı anne?
Evet, kaynayacak diye. Biraz daha kaynayacak.
Hı. Kayısıyı en son attın değil mi Hacı anne?
Evet, kaysısını en son attım Yılmaz. He, dağılmasın.
Dağılmasın içinde de.
Şöyle aldıkça yapışmasın diye. Hı. Bunun gayrı bir şey kalmadı Yılmaz. Her şeyini attık. Bir elma atardık. Elma da yok. He. Hayırlısı olsun bakalım. Allah ağız tadıyla içirsin.
Amin.
Evet, aşuremiz olmak üzere. Şimdi en baştan ben Saniye halam ne kattı onları söyleyeyim. Nohut katıldı, fasulye katıldı, yarma katıldı, fındık, yer fıstığı, ceviz, iğde, siyah ürgüp üzümü, onlar katıldı. Pekmez katıldı, şeker katıldı, tuz katıldı. Unuttuğum bir şey var mı Sema?
Salça, biber.
Ha, üzerine sos içinde arkadaşlar. Tereyağında salçayla toz biberi Saniye halam kavurdu. Biraz da üzerine kurban etinden kalma kavurmadan koydu. Böyle biraz dengede kaynıyor. Şimdi birazdan indirilecek. Bu herhal tamam değil mi Sema abla?
Tamam. Tamam.
Dur. Hadi. Elimi yakar Yılmaz. Vallahi bir şey yapsaydın. Gel. Durun bez vermedik de çocuğun eline.
Şimdi duasını yaptıktan sonra dağılacak mı hacı anne?
Olur mu? Evet dağıtacağız. Duası yapıldıktan sonra oradan sonra he içilmeye başlar,
Dağılacak.
Sirke yok mu Sanem?
dağıtırız.
Oradan bir tane verelim.
Tamam. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme zid ve la tenguz bi hürmeti seyyidil mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Çok koydun hacı anne.
Çok değil ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çekin çok içerim.
Sanem ağzını
Şu. Şimdi var bak.
Kopu ver kopu.
Şey getir, ilan getir, küçük ilan getir. Şey, şuradaki ilan. Sinin, küçük sini varsa onu getir.
Yil geldi yil. Toz getirir.
Yok yok toz yok hadi.
Bez var mı?
Var var getir.
Hacı annem ellerine sağlık. Çok çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Olmuş mu Yılmaz?
Vallahi çok güzel olmuş kıvamında.
Afiyet olsun.
Biraz soğusun şurada.
Soğusun soğusun.
Niye kaynar?
Kaynar.
Şuna birazcık kendime koy.
Suyunu getirme.
Bak.
Bunlar şimdi boşalacaklar mı götürdüğümüzde?
Tamam.
Hı, tamam. Hı, tamam.
Şuna bak bir de.
O az bence.
İyisini.
İyi mi? Tamam, sorun yok.
Hı hı, iyi. İyi iyi. Tamam, yüzünü doldurma hepsine, ortalık.
Bak bakayım.
İyi.
He.
Hadi bunlar kime götüreceğiz?
Kaynar ya.
Şimdi Büşra'yla biz başladık değil mi Büşra?
Evet.
Büşra bize de dağıtmak işi mi düştü?
Evet.
Kaç kişi? İki kişiye mi götürüyor şimdi?
Biz iki kişi.
Yakın mı gideceğimiz yer?
Yakın sayılır. Şuradan indirek mi?
Buradan indik mi gideriz diyorsun değil mi? Hadi bakalım. Komşu komşu hu. Hadi çağır bakayım sen.
Hadi mala. Hadi mala. O stil onun da galiba.
Öyle mi? Yavaş. Ha. Şimdi nereye Büşra?
Şu yeşil eve.
Yeşil eve.
Anneannem
Ne örüyorsunuz halalarım? Şöyle çitin at da kamerayı alayım seni.
Ama dur kadar.
<laughs>
Hoş geldin kardeş Nazlı.
Hoş bulduk.
Buyur kahvaltıya buyur.
Yo yo, biz aşure yaptık, sabahtan beri uğraşıyor.
Maşallah maşallah.
Heh. Afiyet olsun halalarım.
Buyur gel. Beraber olsun kardeşim.
Bizim işimiz dağıtma işi. Sani halamla aşure yaptık bugün. Aşır aşı.
Oy.
Yengem gelmedi mi daha anne?
Ha. Al kızım şunu da şu imine ver gel.
Yengem.
Dericileri de gel hadi.
Dergiyle. Hı.
Şu fındığın şeysi, cevizin.
Hadi bir şey olmaz.
Hacı anne, ellerinize sağlık.
Buyur.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Abla elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Vallahi beni kırmadınız. Sağ olun. Allah razı olsun.
Ne yapak kurban oldum, niye kırak?
<laughs>
He, tabii afiyet olsun.
Elden gelir bir şey.
He.
Allah razı olsun.
He.
Başka ne yapacağım bize?
Sana mı? <laughs> Ne bileyim vallahi.
<laughs> Gayrı yeter mi diyorum.
Bilmiyorum vallahi, gayrı yeter. Ağır kabaklı kanı kana çekersen.
Ona geliriz inşallah, değil mi?
He.
Bir de onu çekelim.
Ölmezsek.
İnşallah, inşallah, inşallah.
He. He.
Oldu, ellerinize sağlık. Allah razı olsun. Hadi Allah'a emanet olun.
Afiyet olsun. Sen de Allah'a
Hadi güle güle.
Bir el sallayın bizi izleyenlere.
emanet ol. Hadi hayırlı günler.
Hadi görüşürüz.
Hadi.